Burası hafta sonunda gökyüzüne bakacağız şimdi. Zira saat tam dört on altıda o Yengeç Burcu'nda yeni ay yaşanmaya başlayacak. Bu yeni ay on beş gün boyunca etkili olacak. Peki bize neler getirecek? Önümüzdeki iki hafta e, burçlara neler yaşatacak? Stüdyo konuğumuz çok yakından tanıdığınız bir isim, astrolog Dinçer Güner. Hoş geldin sevgili Dinçer.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Günaydın. Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Şahaneyim.
Dinçer'le hep Skype bağlantısı yapıyorduk e, bu pandemi boyunca. E, çok uzun bir aradan sonra ilk kez yüz yüze fiili olarak buradasın.
Evet. Ya ben pandemiden beri ilk defa bir canlı yayına seninle çıkıyorum. Hiçbir yayına çıkmadım bu arada. Bile isteye. Hani o yüzden de
Çok mu çok mu korudun kendini, kapattın?
ay ben bu konu hakkında hiç konuşmayayım.
<laughs> Anladım.
<laughs> Yani çok deli korumadım. Hani biraz daha normal yaşamaya çalıştım. Hani e, olan hayatı çok da şey yapmadım, böyle kesmedim. E, ama dikkatli olmaya çalıştım kendimce sadece o kadar.
Dikkatli oldun. E, koronavirüs geçirmedin, aşılarını oldun.
Ondan sonra geçirmedim koronavirüsü.
Aynen, çok iyi. Peki e, Dinçer'dim şimdi e, az önce de bahsettik. E, Yengeç Burcu'ndaki yeni ay dünyamızı nasıl etkileyecek? Neler yaşayacağız? Önümüzdeki haftanın ve haftaların bize söyleyecekleri, söyledikleri neler? Ne anlatacaksın bize?
Evet, şimdi önemli bir yeni ay bu. Çünkü bizim ülkemiz açısından da önemli ondan sonra. Çünkü bizim Türkiye'nin yükselen burcu yengeç olduğu için aslında önemli bir yerde. Şimdi bugün evet on sekiz derece yengeçte bir yeni ay meydana geldi. Bu yeni ayda vasat dediğimiz bir sabit yıldız var. O sabit yıldız etkin oldu bu yeni ay içerisinde. Önümüzdeki bir on iki gün, on beş gün arası biz bu yengeç burcundaki yeni ayın sembolize etmiş olduğu konular hayatımıza öyle ya da böyle etkili olacak demektir.
Neler bunlar?
Şimdi yengeç burcu ne demek? Şimdi yengeç burcu dediğimiz vakit yengeç burcu bir kere güvenlik demek. Aidiyet demek. Ondan sonra yengeç burcu dediğimiz vakit biriktirme girer işin içerisine. Yengeç burcu dediğimiz vakit sevdiğimiz insanlarla böyle uzun sofralarda böyle yemekler yemek, keyifli vakit geçirmek. Ondan sonra girer, e, eskiler girer her şeyden önce. Hani böyle işte eski okul arkadaşlıkları, eski yıl, yıllıkta yazılan şeyler böyle çıkar karşımıza eşyaları karıştırırken ya da işte atıyorum işte doksanlar, seksenler müziklerini daha fazla dinleyebiliriz. Nostaljidir Yengeç Burcu aslında her şeyden önce.
Hmm.
Hani bu aralar e, karşımda sürekli atıyorum eskiye dair bir şeylerle karşılaşıyorsak aslında tam da bu Yengeç Burcu yeni ayının etkisi içerisinde olduğumuzu gösterir. Bu bazen tabii ki eski sevgili, eski eş olarak da karşımıza çıkabilir bu arada. Hani yoldan geçerken görürüz falan filan.
Hı hı.
Hani bu tarz etkiler de olabilir.
Hı.
Tabii ki yengecin içerisinde ne var? Güvenlik duygusu var her şeyden önce. Kendimizi daha fazla güvende hissetmeye çalışacağız.
Hı hı.
Bunu fiziksel planda da yapabiliriz. İşte ne yaparız? İşte atıyorum iş yerine alarm taktırırsın. İşte evine alarm taktırırsın. Daha fiziksel planda bir şeyler yaparsın ya da e, psikolojik olarak da ya da ruhsal olarak da güvende hissetmek için atıyorum terapiye gidersin. Seni böyle Korkutan, endişelendiren, kaygıya sürükleyen bir şeyler vardır. Desteğe ihtiyacın vardır mesela.
Hı hı.
Hani bu konuda destek alabilirsin mesela bu yengeç yeni ay ile birlikte. Ee, biraz gelenekseldir yengeç bu arada. Çok böyle şey, mesela yengeç dediğimiz vakit sembol olarak hani mesela eskiden televizyonların önlerinde böyle kırlentler var.
Hmm, evet.
Hani çok yengeç dokunuşlarıdır bunlar mesela.
Hmm.
Çok geleneksel temaları gösterir. Mesela yeniliklere açık olmadığımız bir yeni aydayız. Biz böyle hep bildiğimiz, e, kendimizi e, güvende hissedeceğimiz ve korunaklı hissedeceğimiz alanlarda olmak isteyeceğiz. Bir, yani yeni bir şeyler keşfetmek yerine daha önce denediğimiz, bildiğimiz, bize iyi gelen, e, duygu bağı kurduğumuz, çünkü yengeç her şeyden önce duygu bağı kurmak demektir.
Hmm. Hı hı.
Bu dolunay, pardon bu yeni ay aslında bizim duygu bağı kurmak isteyeceğiz her şeyle. Duygu bağı kurdukça çünkü kendimizi oldukça güvende hissedeceğiz bu yeni ay zamanı içerisinde. Biraz yemek yiyeceğiz, kilo yapacak bu yengeç yeni ayı azıcık yapar.
Öyle mi?
Çünkü astrolojide iki tane burç e, yemek ve gıda ile ilgilidir. Bunlardan bir tanesi boğadır, bir tanesi yengeçtir. Boğa işin yemek tarafındadır, yengeç de yapan taraftadır bu arada.
Eyvah! <laughs> Yaz aylarında hiç iyi olmadı bu.
<laughs> Ya evet, bir de yengeç zamanında işte yemek yaparken işte o tencereden bir kaşık almak almamak da olmaz falan.
<laughs> Olmaz.
Yaparken doyma hali vardır yengecin içerisinde. Hani biraz kilo milo işlerine falan dikkat etmemiz gerekiyor aslında baktığımız vakit.
Hı hı.
Sağlık olarak mide, özellikle bu aralar mideyle ilgili hassasiyetler artabilir. İşte gastritler, ülserler, işte midemiz kaynar, ay çok ekşidir bilmem ne falan deriz böyle hani bir ay bir soda bir içsem deriz, böyle yemekten sonra ağır gelir yemekler.
Hı.
Hani yengeç döneminde midemizin böyle bizim ağır seyrettiği bir zamandır. Ee, bu bir önümüzdeki bir on gün on beş gün belki yediklerimize birazcık daha dikkat edersek ondan sonra iyi olabilir belki.
Hı hı.
Çok ağır ve çok yağlı yemeklerden belki uzak durmak bir noktada e, iyi gelebileceğini düşünüyorum. E, ve yengeç üremekle alakalı, özellikle çocuk sahibi olmakla alakalı. Özellikle bizi izleyenler arasında şu an e, çocuk sahibi olmak isteyenler varsa mesela bu önümüzdeki on beş günlük dönem hani inşallah böyle onların istedikleri gibi e, gelişmeler yaşayabilirler hamilelik ve çocukla ilgili konularda.
Allah isteyen herkese versin. Ah ne güzel.
Ondan sonra veya çocukları olanlar vardır izleyenlerimizin arasında. Onların eğitim hayatları olur, onların gelecek planları olur, onların kariyer hayatları olur ya da gündelik problemleri de olabilir ama daha fazla çocuklarımız varsa eğer onlarla da vakit geçireceğimiz, onların e, gündemlerini kendi gündemimiz haline getirip böyle çözümler üreteceğimiz bir yeni ay süreci olacak aslında. Ve yengeç aslında biraz da böyle aile kökleriyle alakalıdır. Mesela bazılarımız, biz izleyenlerden bazıları çok merak edip ay ben hangi soydan geliyorum, işte atalarım nereden gelmiş, işte köküm nereden geliyor, göç mü etmişiz, öyle mi olmuş, böyle mi olmuş, saraylara mı dayanıyor soyumuz falan filan, hani böyle.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Hani böyle biraz daha böyle soyumuzu araştırmak isteyebiliriz ondan sonra ya da işte ailemizin yaşlıları yaşıyorlarsa hepsine Allah sağlık sıhhat versin.
Amin.
Ee, anneannelerimiz, dedelerimiz, onlarla daha fazla vakit geçirebiliriz bu arada.
Hmm.
Tabii ki yengeç taşınmakla da alakalı ev, yuva, gayrimenkul, ailevi konular da vardır. Tam da bu dönemde taşınmak istiyorsanız, yer değiştirmek istiyorsanız, e, işte atıyorum şehir değiştirmek istiyorsundur, ülke değiştirmek istiyorsundur. Hani böyle tam da böyle işte ev almak istiyorsundur, evin vardır, evini satacaksındır, araba almak istiyorsundur falan. Hani önümüzdeki on beş gün bunlar için de aslında böyle keyifli, tam zamanı gerçekten de.
Tam zamanı. Güzel bir şeyler oluyor galiba.
E bunlar güzel.
<laughs> E çok eyvah.
Şimdi, şimdi ben şöyle başlıyorum. Hep böyle güzel başlıyorum.
<laughs> Eyvah.
Sonra dandıra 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 böyle geliyorum.
<laughs> Eyvah.
Ee, mesela bu yengeç yeni ayında mesela atıyorum e, yemeğe çok ilginiz vardır ve yemek kursuna gitmek istiyorsunuzdur.
Tamam, hazırız.
İşte bu yengeç yeni ayında mesela yemekle ilgili seminerlere, kurslara gidilebilir. Tarihle ilgili araştırmalar yapılabilir bu süreç içerisinde. Şimdi konuya başlarken şey demiştim, böyle vasat sabit yıldızı var demiştim.
Hı hı. Şimdi şu ana kadar güzel şeyleri dinledik.
Güzel, bireysel anlamda güzel. Dünya açısından çok böyle keyifli değil açıkçası.
Ne olacak?
Biraz ondan şimdi gireceğim, bahsedeceğim. Ee, bu yeni ay vasat sabit yıldızı, e, el vasat e, bir Arap kökeni kelimenin ortalama anlamına geliyor aslında. Vasat, vasat yani ortalama.
Hı hı.
Ama bu yıldızın anlamı e, yasal işleri halledebilmek ve otorite pozisyondaki insanlarla konuşabilme cesareti anlamına geliyor.
Hı.
Aslında bu aralar yasal işleriniz varsa, e, devlet daireleriyle ilgili önemli işleriniz varsa bunları halletmek için de doğru ve iyi bir zaman ya da konuşmaktan korktuğunuz ve otorite olarak gördüğünüz bir takım figürler vardır. Hani bu figürlere gidip ondan sonra konuşmak, kapısını çalmak, e, bir süredir işte çekindiğiniz konuları masaya yatırım, yatıramadığınız konuları aslında konuşmak ve masaya yatırmak için de güzel. Bireysel anlamda neye dikkat etmemiz gerekiyor? Ee, bu yengeç yeni ayında Plüto karşı karşıya olacaklar gökyüzünde. Plüton da Oğlak'ta. Oğlak temalarına dikkat edeceğiz anlamına geliyor. Peki Oğlak ne demek? İş ve kariyer demek. Hani bu aralar işimizle ilgili, kariyerimizle ilgili konularda özellikle patronlarla atıyorum gerilimli olmamaya dikkat etmemiz lazım. Gidip çatmamamız gerekiyor mesela. Hani bir şey konuşacaksak da böyle yumuşak yumuşak, tane tane, keyifli keyifli aslında.
Hı. Çakma diyorsun yani.
Evet, hani biraz daha sakin olmamız gerekiyor aslında bu... Ee, ne derler ona, yeni ayla birlikte. Ee, bunun yanı sıra Oğlak tabii ki biraz da finans ve parayla da ilgili. Mesela parasal konularda birazcık daha hani hesabımızı, kitabımızı bilmekte, işte ölçülü davranmakta aslında birazcık böyle fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, bu yeni ay içerisinde güzel bir yeni ay, kötü bir yeni ay değil bireysel anlamda.
Aman ne kadar iyi.
Neptün'ün çok güzel bir kontağı var ondan sonra bu yeni aya. Bu etrafımızdaki yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek demektir. Başka insanların dertlerini dert edinip onlara çözümler sunmak demektir.
Hı hı.
Duygu bağı kurmak demektir. Hayal gücümüzü çalıştırmak demektir. Yaratıcı işlerle ilgilenmek demektir Neptün'ün etkisi özellikle.
Hı.
Hani aslında birçok anlamda çok destekleyici ve keyifli bir yeni ay. Ama dünya açısından öyle değil.
Hı
Dünya açısından niye öyle değil? Çünkü dünya açısından baktığımız vakit Yengeç Burcu'nun sembolize etmiş olduğu konular yine aslında konut, gıda. Gıda çok önemli. Onunla ilgili özellikle konuşmak istiyorum. Gıda konusu, toprak verimliliği, bu da çok önemli bir konu. Tarım, emlak sektörü ve çocuklarla ilgili konuları işaret ediyor dünya açısından.
Hı hı.
Şimdi özellikle gıda ile ilgili aslında son e, bir aydır e, gıda ile ilgili, üretimle alakalı kuraklık meselesi mesela, e, gıdanın e, işte topraktan çıkan gıdaların e, belki biz belki belki bir iki sene sonra <laughs> e, iki bin yirmi ikinin sonu itibariyle e, su ve gıda krizi oluşabilir bu arada.
Hı.
E, çünkü Satürn Kova burcundan Balık burcuna geçiş yapacak ve balığın temsil etmiş olduğu su, su ile ilgili konularda çok ciddi krizler yaşatabilecek bize.
Hı hı.
O yüzden de ben birazcık daha iki sene sonrası için bunu söylüyorum tabii ki. Yani iki bin yirmi ikinin sonu itibariyle hani dünyanın bir şekilde çok ciddi bir şekilde gıda ve suyla ilgili krizlere hazır olması gerektiğini düşünüyorum.
Bunu hep söylüyorsun.
Evet, yani çok önemli buluyorum bu konuyu. Özellikle tarım, tarıma elverişli topraklar, topraklarımızı daha böyle e, tarıma elverişli hale getirmenin çok elzem ve önemli olacağını, bazı ürünleri ve gıdaları bulamayacağımızı aslında iki sene sonra özellikle Satürn'ün burç değiştirmesiyle birlikte önemli olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de bu habere niye değindim? Aslında geçtiğimiz hafta e, haberin çok detaylarını hatırlamıyorum şu an ama e, Amerika'da gıda stokları başladı mesela. Raflarda bazı ürünlerin bulunamamasından dolayı stoklar ve stoklar tabii ki fiyatları da yükseltmeye başlıyor otomatik olarak.
Hı.
Biraz gıda konusu beni önümüzdeki iki üç sene içerisinde çok ciddi bir şekilde endişelendiriyor açıkçası. E, bu yeni ayın iyi tarafıyla konut kredileri ya da işte e, konut fiyatlarında olumlu anlamda yansıyabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
E, bu yeni ay içerisinde baktığımız vakit. E, bunun yanı sıra tabii ki yengeç, tabii ki az önce şey demiştim, yani hangi, hangi soydan geldik, hangi, hangi soptan geldik hani merak edebiliriz demiştim. Bu tabii dünya açısından baktığımız vakit medeniyetleri araştırmak anlamına geliyor. Ve önümüzdeki on on beş gün içerisinde atıyorum bilmem kaç milattan önceki yerde yaşamış olan bir insanın atıyorum işte böyle topraktan çıkan işte kemikleri, kil tabletleri, hani daha arkeolojik anlamda böyle çok böyle önemli ee, ne, ne derler işte bir şeylerin bulunabileceğini, ondan sonra önemli parçaların bulabileceğini düşünüyorum. Arkeoloji anlamında, arkeolojik araştırmalar ve kazılar anlamında oldukça önemli gelişmelerin olabileceğini düşünüyorum. Hem ülkemizde, özellikle ülkemizde, çünkü biz yükselen yengeç bir ülkeyiz.
Hı.
Özellikle ülkemizde önemli ama hani bence dünyada da bununla ilgili e, yaşam yerleri, yeni kültürlere ait, medeniyetlere ait özellikle birçok böyle bilginin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Dünya üzerinde birazcık muhafazakar söylemlerin artabilir bu yeni aile birlikte.
Ee, Plüto Oğlak demiştik. Burada yine iş dünyası, para piyasası, finansal konular. Birazcık böyle işte borsa, finans, parayla ilgili konular dünya üzerinde biraz güven vermeyebilir ee, özellikle. Bununla ilgili belki ufak tefek krizler bir ihtimal söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Bir de wasat sabit yıldızı demiştik. Bu yıldız Satürn karakterinde bir yıldız. Evet, bireysel anlamda bir otoriteyle konuşmak için şahane ama dünyadaki yansıması bu yıldızın, bu yıldız zehirli gazlar ve kimyasallarla ilgili ve özellikle denizleri kirletmesiyle de bilinir aslında bir yerde. Çünkü hmm. Yengeç burcu su grubu bir burç. Özellikle önümüzdeki on on beş günlük süreç içerisinde denizler, denizlere karışan kimyasallar, ondan sonra zehirler, zehirli gazlarla ilgili belki haberler olabilir. Umuyorum ki olmaz ve doğamızı korumayı e, devam edebiliriz bu sayede. Ama hani dünya üzerindeki hani olabilecek hani en sert etkileri hani daha bu anlamda buralarda gezebileceğini düşünüyorum. Türkiye açısından önemli. Türkiye çünkü dediğim gibi yükselen yengeç bir ülkeyiz. Ülkenin insanların kendini daha fazla güvende hissetmek isteyeceği bir yeni ay olacak bu ülke açısından baktığımız vakit. E, ülkenin Plüto ile güzel bir kontağı var. Ülkenin güç kazanacağını gösteriyor. E, bir şekilde ekonomik anlamda güç kazanmak için atılacak olan radikal adımları gösteriyor her şeyden önce. E, ama mesela muhalefet açısından çok keyifli bir yeni ay değil bu yeni ay. Ee, özellikle parasal konular ve ekonomiyle ilgili konularla ilgili muhalefet çok fazla haber olabileceğini, muhalefetin çok özellikle para ve ekonomiyle ilgili konularda e, sıkça bir şeyleri açıklamak durumunda belki de. Çünkü Merkür tetikleniyor. Merkür açıklamak ve anlatmak ve iletişim ifadeyle ilgili biraz daha fazla kendini ifade etmek ve anlatmak durumunda kalabileceğini gösteriyor açıkçası bu yeni ay.
Koronavirüsle ilgili öngörüler neler?
Bence koronavirüs Satürn Kova'dan çıkmadan bizim yakamızı bırakacağını düşünmüyorum açıkçası.
Satürn Kova'dan ne zaman çıkacak?
iki bin yirmi iki Kasım Aralık falan. Evet. Yani çünkü şöyle görüyorum açıkçası artık. Kova özgürlükle alakalı. Satürn Kova'ya girdiğinden beri hepimiz özgür değiliz. Hepimizin hani en özgür olduğumuz anlarda bile hep böyle bir e, endişeli bir özgürlük hali yaşıyoruz. Hani açılma hallerinde bile bir kaygıyla açılıyoruz, endişeyle açılıyoruz açıkçası. Hmm. Hani ve Satürn Kova'ya girdiğinden beri böyle, çünkü Kova özgürlükle çok ilişkilidir. Ee, ve hani dediğim gibi son bir buçuk senedir de Satürn Kova'da olduğunu düşünecek olursak eğer, Satürn Kova'dan çıkmadan tam anlamıyla özgür olacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Ee, yani biraz böyle hmm, güzel bir haber vermedim şu an sizlere ama iki bin yirmi iki Kasım Aralık'a kadar hani ben birazcık daha e, sürekli bir aç kapa aç kapa dünya üzerinde ve ülkemiz içerisinde de sürekli işte kısıtlamalar gelecek, hop biraz daha azalacağız.
Evet, iki bin yirmi ikiye kadar devam edecek.
Kısıtlamalar gelecek, hop gene azalacağız. Hani iki bin yirmi iki Aralık'tan sonra ben daha rahat nefes alacağımızı artık görüyorum, öngörüyorum açıkçası bu konuyla alakalı.
Peki politik düzenle ilgili ne düşünüyorsun? Şimdi e, geçtiğimiz e, aylarda Bir özel programda Fatih Altaylı ile yapmıştınız zannedersem.
Aralık ayında.
Aralık ayında hep yapıyorsunuz, hep otuz bir Aralık'ta yapıyorsunuz.
Evet, sağ olsun Fatih Bey çok güzel ağırlıyor bizleri.
Müthiş bir program oluyor ve bütün seneye damgasını <laughs> vuruyor o program.
Estağfurullah.
O programda söyledikleriniz, öngörüleriniz. Dünya düzeninin değişeceğini ve doğudan bir e, gücün yükseleceğini, Çin'in e, yükseleceğini, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, parçalanma durumunun söz konusu olduğunu, evet gibi şeyler konuşmuştun Dinçer.
İşte eyaletlerin bağımsızlıklarını ilan etmeye başlamaya yapısından aslında bunlar olmaya da başladı ufak ufak. Hatta şey demiştik o programdayken, e, dünyada böyle isyankar hareketlerin de başlayabileceğini, aslında dönem dönem farklı ülkelerde farklı temalardan dolayı aslında isyankar hareketler çıkıyor. Kimi zaman bu e, L G B T ile ilgili olabiliyor, kimi zaman e, bir siyahi ile ilgili olabiliyor, kimi zaman aşı karşıtlarıyla ilgili olabiliyor, ülkelerin ortaya koymuş olduğu e, kurallarla ilgili karşıtlar olabiliyor. Kimi zaman ekonomik anlamda işte bir şeye tepki gösteriyor ve hani bir şekilde aslında biz iki bin yirmi ikinin sonuna kadar dünyada hep bu tarz e, ayaklanmalar ve isyankar hareketleri göreceğimizi gösteriyor.
Hı hı.
Ama daha da önemlisi, e, şimdi Satürn-Uranüs etkileşimi var bu sene, aslında bu çok önemli. Seneye damgasını vuran asıl e, gökyüzü olayı iki bin yirmi birde Satürn-Uranüs etkileşimi.
Hı hı.
Satürn gelenekselleşmiş yapıları ve otorite figürlerini gösterirken Uranüs de isyanları, devrimleri, ayaklanmaları, yenilikleri ve teknolojik yenilikleri de gösterir. Şimdi iki bin yirmi bire baktığınız vakit aslında Starlink uydularının gökyüzünde artık kol gezmeye başladığı, e, uzayda yaşamla alakalı artık böyle çok ciddi çalışmaların yapıldığı, işte roketler atılıyor, ondan sonra tekrar geri geliyor.
Hı.
E, bir birçok böyle bilimsel anlamda ve uzayla ilgili, özellikle uzayla ilgili, çünkü Uranüs uzayı temsil eder, uzayla ilgili çok önemli gelişmeler oluyor bir taraftan.
Hı.
Şimdi Satürn'de e, liderleri gösteriyor.
Gerçekten öyle.
Şimdi aslında e, liderlerin de bu sene içerisinde yavaş yavaş da değişmeye başlayacağı bir senenin olduğunu gösteriyordu bize. Hani sene başından beri baktığımız vakit aslında dünyadaki liderlerin ufak ufak değişmeye başladığında görüyoruz ve aralığa kadar, aslında aralık sonuna kadar devam edecek.
Hı.
Satürn dediğim gibi geleneksel koşulları gösteriyor her şeyden önce ve Satürn ekonomik düzenle alakalı, Uranüs de yenilik demek. Şimdi farkındaysanız iki bin yirmi bir senesi damgasını ne vurdu? Kripto paralar vurdu aslında.
Hı hı.
Yani e, birden işte altmış bin dolarlara çıktı, çat diye ondan sonra tekrar işte otuz bin dolarlara falan düşmeye başladı. E, kripto para dolandırıcılıkları çıkmaya başladı vesaire vesaire. Ee, özellikle bunlarla alakalı mesela bu sene Aralık ayında da, Kasım Aralık ayında da kripto paralarla ilgili çok önemli büyük majör değişiklikler yapılabilir.
Ha, e, biri manipüle manipüle edecek yani.
Evet, olabilir, tekrar meydana gelebilir.
Zaten bunu manipüle <laughs> eden e, belli bir isim var.
Oldukça.
Elon Musk e, bir tweet atıyor.
Evet.
Elon Musk bunu demiş diye e, bize kripto paralarla ilgili inişler çıkışlar gösteriliyor. E, şimdi e, Dinçer tabii Bütün bu olayları değerlendiriyor ama bir yandan soracak da çok fazla soru var. İzleyicilerimizden de e, sorular geliyor. E, izleyicilerimiz de soru sormak istiyor ama yine de e, bu yeni ay sürecinde nelerden uzak durmamız gerekiyor? E, tekrar o konuya dönelim istiyorum ben.
Ee, yeni ay süreci içerisinde işte ağır yemekler yememek gerekiyor.
Ağır yemek yemeyeceğiz.
Evet, ondan sonra e, sevdiğimiz insanlarla, duygu bağı kurmuş olduğumuz insanlarla daha yakın ilişkiler kurmamız gerekiyor aslında. Ee, başka neler yapabiliriz? Yatırım yapabiliriz. Mesela yengeç biriktirmekle alakalıdır.
Heh.
Mesela tam da bu dönem içerisinde işte para biriktirmeye başlamak için çok güzel bir zaman.
Yengeç e, burcu için iyi bir dönem mi bu dönem?
Ha, mesela burç açısından bakacak olursak eğer e, özellikle Yengeç burcunda gerçekleşen bu yeni ay ile birlikte yengeçler, akrepler, balıklar için güzel. Çünkü su gruplarına güzel açılar yapacak bu.
Hı hı.
Hani bu anlamda keyifli ve güzel. E, işte onların hayatlarında işler daha hızlı akar, işte ekonomik anlamda rahatlarlar, iş bulmak istiyorlarsa bulurlar, iş değiştirmek istiyorlarsa değiştirirler. Hani su grupları için çok destekleyici bir yeni ay. Bunun dışında boğaya çok destekleyici çünkü e, boğada seyahat eden Uranüs'ün bu yeni aya keyifli bir açısı olacak.
Hı hı.
Boğalar özellikle işte birazcık daha sosyalleşeceği, arkadaşlar ve dostluklar, ilişkilerin, arkadaşları ve dostlukları sayesinde e, güzel faydalar göreceği bir süreç olacak özellikle boğalar için. Atıyorum koçlar için gayrimenkul konuları, ev, yuva, aile konuları birazcık daha gündemde olacak. Taşınma, yer değiştirme belki olabilir bunun içerisinde.
Hı hı.
İşte atıyorum e, ikizler için e, para konuları önemli olacak. İşte para kazanmak, daha fazla para kazanmak, belki iş değişikliğiyle birlikte bu para kazanma meselesi gündeme gelebilir.
Hı hı.
E, hani ikizler için birazcık daha böyle bir dönem. Yengeçler için ilişkiler önemli olacak. E, yeni ilişkiler başlayabilir özellikle yengeçler için. Keyifli olacaktır. E, ilişkiler masaya yatırılabilir. Ondan ya da işte hayatlarında istemedikleri şeyleri çıkartıp kendi istedikleri şeyleri yapma konusunda hayatlarında alan açabilirler.
Çok iyi.
Aslanlar birazcık daha ruhsal ve psikolojik düzeyde bu yengeç yeni ayından yararlanabilir. Destek ve yardım alırlar, terapilere giderler, problemlerini çözerler ruhsal anlamda. İşte e, başaklar e, hem ilişkiler, özel hayat, aşk meşk güzel, hem e, dostluklardan ve arkadaşlıklardan gelecek olan e, şeyleri gösteriyor, destekleri gösteriyor. Teraziler kariyer açısından güzel, iş değiştirmek, iş bulmak, iş kurmak için güzel. Akrepler için seyahat, tatil planları yapmak, yeni eğitimlere başlamak için güzel akrepler için. E, yaylar için işte kredi araştırmaları, yatırımla ilgili konular için de destekleyici ve keyifli. E, oğlaklar için ilişkiler, evlilik, anlaşma, sözleşme, ortaklıklar kurmak için güzel. E, kovalar için sağlık konusunda şifa bulabilirler, hastalıkları varsa eğer. Yine iş kurabilirler, işleri genişleyebilir, yeni eleman alabilirler mesela. Ve balıklar için aşk dolu olacak bu, romantik ve keyifli aşk dolu olacak bu e, yeni ay, yengeç yeni ayı özellikle.
Şimdi sen gökyüzü haritasına baktığında e, gördüğün bazı şeylerden dolayı endişelenip bunu <laughs> bunu ben bunu kendi içimde tutayım, dünya buna hazır değil dediklerin var mı?
Hmm. Her zaman. Her zaman. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Ya var, bir de şimdi şöyle bir şey var. Yani bazen de şimdi çıktığımız vakit tabii ki çok büyük bir otosansürle konuşmak zorunda kalıyoruz ve bu da aslında çok büyük bir stres yaratıyor bir yerde.
Hmm.
Ondan sonra hani o kişisel otosansürü de hani bazen kendimizi ifade ederken e, bizi zorlayabiliyor aslında. Hani gördüğümüz başka şeyler oluyor.
Hmm.
E, evet.
Ama bunu net bir şekilde açıklayamıyorsun.
Evet, hani çok böyle söylemek çok kolay olmayabiliyor açıkçası.
Ama salgın, mesela salgın, dünya müthiş bir salgınla mücadele edecek demiştin. Ee, kimse böyle bir şeye ihtimal vermiyordu. Hiç kimse hazırlıklı değildi. Öyle bir salgınla mücadele ediyoruz ki ortalık birbirine girdi, dünya birbirine girdi.
Evet ve sürekli yeni varyantlar, yeni varyantlar, her çıkan varyantta işte aşıları sorgular bir noktaya geliyor insanlar, koruyacak mı, korun bir korku meselesi var.
Tabii.
İşte bu sene çok önemli bir şey var aslında. Biraz ondan da bir kısa bahsetmek istiyorum vaktimiz varsa eğer.
Tabii ki.
Kasım ayında tutulmalar burç değiştiriyor. Çok önemli. Kasım ayı itibariyle e, güneş ve ay tutulmaları gökyüzünün en önemli astrolojik olarak da hem de astronomik olarak da aslında çok önemli gökyüzü olaylarıdır.
Hı hı.
Ve on sekiz ayda bir tutulmalar burç değiştirir. Ay düğümleri burç değiştirir. Geçtiğimiz on sekiz aylık süreçte tutulmalar İkizler ve Yay burçlarında gerçekleşti. İkizler ve Yay burçları bilgi, iletişim, medya, din, inanç, futbol, daha doğrusu spor, futbola sınırlandırmayalım e, ve yayıncılıkla ilgili konuları temsil ediyordu ve seyahatleri gösteriyordu aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ve geçtiğimiz on sekiz ay aslında hep bu konularla ilgili önemli gelişmeler yaşadık aslında baktığımız vakit her şekilde. Şimdi tutulmalar burç değiştirerek Kasım ayında Boğa ve Oğlak burçlarına geçecek ve Kasım ayı itibariyle on sekiz ay boyunca Boğa Oğlak aksında kalacak tutulmalar.
Ee, bunun ne demek olduğunu da bir dakika içerisinde aktarabilir misin bile bize Dinçer'cim?
Tabii ki Boğa Akrep aksı para ve finansla ilgilidir.
Son bir dakikamız.
E, iki bin yirmi bir sonu iki bin yirmi iki itibariyle dünyada çok önemli ekonomik anlamda büyük krizler meydana gelebilir.
Hı.
Yine tarım ve gıda, gıdaya ulaşmakla ilgili sorunlar ve problemler ortaya çıkabilir.
Hı.
Boğa Akrep aksı toprakla çok ilişkilidir, yer küreyle ilişkilidir ve akrep kriz demektir. Belli ki biz iki bin yirmi iki senesinde toprak, para, ekonomi, borç gibi konularda büyük krizlerle mücadele etmemiz gerekeceğini aslında gösteriyor bize. Ee, ve e, özellikle bu iki bin yirmi iki senesi için söylüyorum bunu.
Hı hı.
iki bin yirmi iki senesinin ana konusu, bizim temamız dünyada gıda ve para olacak, ekonomi.
Hı. Bunun da altını çizelim.
Özellikle çiziyorum çünkü dünyayı öldürüyoruz.
Evet. Ee, Dinçer Güner diyor ki e, gıda ve para bizim önümüzdeki dönemde sık sık konuşacağımız konular olacak. Çok teşekkürler Dinçer'cim. İyi ki geldin. Ee, Skype'la beraber olmak da çok güzel ama böyle fiziki olarak seninle bir arada olmak gerçekten çok keyifli.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Sen de öyle, ben teşekkür ederim.